Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sezon on beş Royal Pass'ini sizlerin gözünüzün önünde yükselteceğiz. Ama zaten Royal Pass geleli bayağı oldu. Videosunu çeken de bayağı oldu. Ondan dolayı gö-, ödülleri falan biliyorsunuzdur. Ama bizim kanalımızda ilk kez izleyen arkadaşlar varsa da bizim yükseltişimizle de bir tanıklık etmiş olur. Hemen Royal Pass kısmımıza gidiyoruz ve buradan Pass yükselte tıkladığımızda Royal Pass artı bir diyor. Ve bu biz, e, Royal Pass'i çekilişten kazandığımızdan dolayı, yok o tamam, o yanlışmış, bunu yükselecek. Çekilişten kazandığımızdan dolayı direkt bize Royal Pass olarak geldi. Yanımda zaten Arda var. Bizim bayağı videomuza tanıklık etti. Beraber videolarımız oldu. Royal Pass'e basıyoruz. Ne diyor? Bir Royal Pass yükseltme kartı karşılığında Royal Pass satın al. İki farklı yöntem. Tamam abi, yükselt geç. Şimdi Royal Pass'im yükseltiliyor ve free diyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten ilk kez Royal Pass yükseltiyorum. Bir kapata tıklayalım. Evet Arda'cığım, yeni Royal Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun. Bu arada Arda'nın da Royal Pass'i var. Ödüllerin hepsini ala tıklayalım abi. Tabii ki de U C seçeceğiz. A G'ye hiçbir şey yok. U C seçilsin mi seçilsin. Şimdi zırh eldiveni Thompson. Güzel. Ödüller süper. Şu ilk kıyafet bakarız abi birazdan. Tamam. Şimdi bizim Royal Pass'imiz dört. Ee, hemen şuradan ödüllerimizin hepsini ala tıkladığımızda kaç oluyor abi? altı oluyor. Ala tıklıyoruz. Neyi verdi? Tamam, şu başını da aldık.
Kaskını vermiş.
Evet, başını aldık şu an.
Sen seversin başını almayı.
Başını aldık, dur. Şuradan, e, bir klasik sandık, malzeme sandığımız falan var. Bunları da açarız şimdi. Bunu kullanalım abi. Boşa gitmesin. iki yüz R P diyor. Ve sekize yükselttik. Hemen ala tıklıyoruz. Abi U C dedik, U C. U C. Lütfen U C verin bize. Tamam, otuz U C'mizi de almış olduk. Ve altmış U C'miz şurada görmüş olduğunuz gibi, e, hesabımıza tanımlandı diyelim. Şimdi burada ne diyor? Yok yok, sağ ol abi. Biz Royal, biz U C'mizi harcamayacağız. Biz U C'mizi biriktiriyoruz. Şimdi buradan yeni silahlarımıza bakıyoruz ve Thompson silahımız. Oo, Thompson güzelmiş. Bende yoktu zaten. Hafif makinelerden şu an U M P'den başka bende şey yok. U M, aynen. U M P ve Thompson oldu. Şimdi başını takalım bir. Başını da almıştık zaten. Kıyafetimize de bir bakalım. Hangisi? Sezon on beş kıyafet. Bu ilk kıyafet pek iyi değilmiş. Fakat, e, Royal Pass'i yüzlemek açısından yüzleyebiliriz bence. Yüzleyeceğimizi düşünüyoruz. Bir, biz sezon on beşin kıy-, şeyiyle devam edelim. E, başını da çıkaralım boş yerin. Tamam. Böyle kıyafetimiz iyi. Evet, Royal Pass'imizi biraz böyle heyecanlı kalmadan hızlı hızlı yükselttik. Ama umarım ki videomuz hoşunuza gitmiştir. Like atarak ve abone olarak bana destekte bulunmayı kesinlikle unutmazsanız sevinirim. Umarım sizin de Royal Pass'iniz olur diyerekten hoşça kalın. Bay bay.